Kısa ismi DEVA olan Demokrasi ve Atılım Partisi'nden ilginç bir açıklama geldi. Parti yönetimi yaptığı bilgilendirmede partimizin İstanbul İl Yönetimi görülen lüzum üzerine görevden alınmıştır ifadesi kullanıldı. Peki gerçekte ne oldu? Politik Adam Genel Yayın Yönetmenimiz Fehmi Çalmuk, CNN Türk'te Ocak 2021 tarihinde katıldığı bir programda konuyu şöyle aktarmıştır.
Cumhurbaşkanı bir cuma namazından sonra çıkışta ne dedi? Boğaziçi eylemlerde bir partilerin il başkanlıkları var dedi. Sadece Cumhuriyet Halk Partisi'ni kastetmedi.
İçinde değil. Bu işin içinde olan teröristler var. Ve ne yazık ki öğrencilikle alakası olmayan işte CHP'nin bakıyorsunuz İstanbul İl Başkanı orada zaten kendisi bir DHKPC militanıdır. Aynı şekilde yine bir başka siyasi partinin yine yönetiminde olanlar bakıyorsunuz oradalar.
AK Parti'den ayrılmış şu anda örgütlü olan bir siyasi partinin İstanbul İl Örgütü'nü söyledi. Bakın yakın zamanda İstanbul İl Örgütü'ne genel merkez de müdahale edecek. Orada çok köklü değişmeler olacak. Niye? 5. kol orada faaliyet gösteriyor.
Hangi parti için?
Hangi parti kastediyorsun?
AK Parti'den kopan kaç parti varsa onlardan.
Ha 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 anladım.
İki tane var.
Evet.
AK Parti.
İki tane var.
Şimdi bu 5.
Dur, pardon ben anlamadım.
İki tane var.
İki tane var. Devamı gelecek mi ben anlamadım.
Bu Boğaziçi örgütlenmesinin içinde kim varsa, hatta üstüne bir şey daha söyleyeyim. Halen Türkiye'de kaçak olan iş adamı var. Bir ünlü bir adam, büyük holding. Milletvekillerine kadar da uzanıyor bu operasyon.
Ha şu yeni kaçak olan.
Evet. Bu kaçak adamın finanse ettiği iki tane genel idare kurulu üyesi var o partinin içinde.
SBK.
Bunların hepsi çıkacak demek.
Oo Fehmi şimdi öyle şeyler söyledi ki bir dakika.
Şimdi bu, evet, evet.
Sezgin Baran Korkmaz bahsettiğin kişi. Çünkü kaçak ve...
Bunun milletvekili uzantıları var.
Türkiye'de milli görüşü en iyi bilen adam konuşuyor.
Bakın.
Tamam işte o yüzden bir dakika.
Ha.
Şimdi arkadaşlar moderatörlüğümü şu an itibariyle devralıyorum.
Şimdi çok özür dilerim. Milli görüşü biliyor ama milli istihbarat gibi konuşuyor.
Hiçbirinize bir şey sordurtmayacağım. Evet. Ya, yılların Fehmi Çalmuk'u yahu.
Yok, ben istihbaratçı değilim. Haşa. Hiç
Yok yok.
Bir dakika.
istihbaratın yanından bile geçmedim.
Espri yaptım. Espri
Bir dakika.
Hayır.
yaptım, espri yaptım, espri yaptım.
Bir dakika. Şimdi AK Parti'den kopan iki parti var. Bir tanesi DEVA, diğeri Gelecek. Ben bunu almadan buradan bırakmam seni. <laughs>
Handeciğim, bunu iki partinin de yetkilileri duyuyor, biliyor. Yaptıkları soruşturma hepsi var.
Hem bunların Sezgin Baran Korkmaz'la ilişkisi var diyorsun.
Ortada onlar açıklasın. Onlar açıklasın.
Yani amblemi yaprak olan mı acaba? Öyle bir soru.
Bir dakika, hem bunun Sezgin Baran Korkmaz'la ilişkileri var diyorsun. Hem de Boğaziçi'ndeki Eylemlerde başka rolleri oldu diyorsun.
Tabii. Bakın Canan Kaftancıoğlu'nun eylem birlikleriyle o il teşkilatının eylem birliklerinin konsepti aynı. Bunu niye söylüyorum? Bakın 5. kol dediğimiz hadise ne biliyor musunuz? Hande Hanım. Bu 5. kol hadisesi rahmetli Necmettin Erbakan hocama bir Ankara gazetecisi geldi, temsilci. Ben de röportaj yapıyorum. O gün bir yazı yazmış. Dedi ki ya Bilal Bey bu yazıyı sana kim yazdı? Ben yazdım efendim dedi. Dün sen dedi nereye gittin? İsrail Büyükelçiliğine gittim dedi. Diyecek bir şeyim yok dedi.
Fehmi Çalmuk'un açıklamaları bu şekilde. Peki DEVA Partisi'nden yapılan bilgilendirmede şu görüşlere yer verildi. Partimizin İstanbul İl Yönetimi görülen lüzum üzerine görevden alınmıştır. İlçe başkanlarımız, ilçe yönetim kurullarımız ise görevlerine devam etmektedir. Yeni görevlendirmeler en kısa sürede gerçekleştirilecektir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.